Ford, otomotiv dünyasında devrim yaratan bir marka. 1903 yılında Henry Ford tarafından kuruldu. İlk büyük başarı 1908'de piyasaya sürülen Model T oldu. Bu araç herkesin ulaşabileceği bir fiyatla sunuldu. İnsanların hayatını değiştiren bir dönüm noktasıydı. Ford, montaj hattı sistemini geliştirdi. Bu sistem üretim hızını artırdı ve maliyetleri düşürdü. 1913 yılında bu yöntemle araç başına maliyet %50 azaldı. Bu, otomobilin yaygınlaşmasına büyük katkı sağladı. 1927'de Model T'nin yerini alan Model A, Ford'un başarısını pekiştirdi. İkinci Dünya Savaşı sırasında Ford savaş malzemeleri üretmeye başladı. Bu, fabrikanın kapasitesini artırdı. Günümüzde Ford, elektrikli araçlarla geleceğe odaklanıyor. F-150 Lightning gibi modeller çevre dostu alternatifler sunuyor. Ford'un tarihi yenilik ve cesaretle dolu. Her adım otomotiv endüstrisini şekillendirdi. Geçmişe bakarak gelecekte neler olacağını merak etmek kaçınılmaz. Ford her zaman bir adım önde olmayı başardı. Bunun gibi içerikler için kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.